Melis, balonları getirdim.
Evet.
Bakalım başarabilecek miyiz?
Baba korkuyorum ya akşam akşam.
Yani ben de <laughs> heyecanlanıyorum. Daha önce hiç denememiştik. Bunun başka şekilde patlatıldığını gördüm ben. Ee, sen diyorsun ki limon kabuğuyla patlatılmıştı. Ben de limonu sıkıyordu, patlıyordu.
Limonu sıkıyordu, patlıyordu baba.
Suyu mu geliyordu yoksa suyla geliyordu?
Evet, suyla, suyla. Evet, suyu deyince patlıyordu.
Ha, suyu deyince patlıyordu ama ben kabuğuyla portakalın kabuğunu sıkıp patlatıldığını gördüm. Şimdi mandalina acaba kabuklarıyla olur mu? Ben buraya mandalina kabuklarını çıkarttım.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Aa, heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Evet efendim, söyle.
Patlarsa ne olur?
Patlarsa bir şey olmaz ya.
<laughs> Çok ses çıkar mı?
Ses <laughs> ses çıkıyor. Aslında şöyle uzaktan da yapılıyor. Deneyeyim mi, sen mi deneyeceksin?
Ha.
Sen mi deneyeceksin?
Buraya koyalım o zaman, ben sıkayım biraz.
Ta, hadi.
Ama dur, bunları çekeyim.
Şöyle bak, böyle bak, böyle bak.
Bunlar burada dursun.
Şuraya şöyle basıyorsun, tamam mı? Şuraya bastığın zaman su ona değdiği zaman patlıyor, patlatıyor.
Ay ama içindeki su patlayacak.
Öyle.
Gerçekten patlıyor ama. Ben görmüştüm, patlıyor.
Tamam. Bu kadar senin gibi yakından mı yapıyorlar?
<laughs> Evet, burada burada sıkıyor.
Ha, tamam, bir dene, dene ya.
Dur şuraya.
Ya yok, bir şey olmuyor. Bu balon sonuçta patlıyor, ne olacak?
Çok ses çıkıyor. Ay, suyu yok mu? Dur sıkayım.
Yakınlaştır. Su.
Ben bunda su yok.
Su yok mu?
Evet, sıkamıyorum.
Dur. Ama ona get ona yapmıyorsun ki, ona gelmiyor ki. Dur.
Nasıl yapacağız onu?
Deniyorum ben şimdi, bir dakika.
Bu olmadı ya.
Geliyor.
Baba. Suyu az. Patlar. Aslında mandalina'nın suyu.
Patlamadı ya. Ha?
Evet, içinde su yok bunların ama.
Şimdi su yok mu onların?
Evet, bunlar bak böyle kuru bunlar. Ama şey, mandalina'nın suyuyla olur belki.
Şimdi olacak.
Olur mu? Allah geliyor. Var mı baba?
E geldi ona ama olmadı. Bakın su var. Mandalina suyu var. Olmadı. Sen
Aa evet, ıslandı, yok. Gerçekten.
bu demek ki yeterli değil. Yani herhalde mandalina'nın portakalın daha iyi. Mandalina'nınki olmuyor.
O zaman üstüne dizeyim.
Ya üstüne mi dizeceğim?
<laughs> Abla sen.
Korkutuyorsun ha. Her an patlayabilir. Birden bom diye ses çıkartabilir. Peki o zaman e, şey mi yapsak?
<laughs> Nereye? Portakal mı?
Limon kabuğu diyordun. Limon kabuğunu getireyim mi? Hadi ben getiriyorum.
Bilmiyorum bakalım.
Bir de ondan deneyelim. Bu limonun bu sefer kabuğu.
E, bilmiyorum ama.
Suyu diyordun ama suyu değil de bu sefer limonun üstündeki yok, onun içinden çıkan kabuğunun onun suyu gelip patlatıyor işte.
Kabuğu. Hmm, değdirsem balonları.
Asitli olduğu için. Yok, sık.
Tamam ama bilmiyorum, belki doğru da olabilir, yalan da olabilir.
Öyle değil. Hayır, benim dediğim gibi bak, böyle sıkacaksın böyle.
Böyle mi?
Evet.
Evet. Ay. Gerçekten. Dur, elim kayıyor.
<laughs> Öyle olabilir.
Hadi patla artık.
Patlamadı ya.
Çok az su var. Böyle değdirsem.
Hı?
Dur. Ay elim limonlandı, patlar.
Allah Allah.
Üstüne atsam böyle.
O zaman şeyle mi yapalım?
<laughs>
Bir de portakalı deniyorum hadi.
Tamam.
Getiriyorum portakalı.
<laughs> Baba.
Allah Allah. Bu da portakal kabukları, buyurun.
Evet baba, niye olmuyor? Değdir bakayım bir balona. Balonda mı durması gerek?
Çok mu şişirmedik acaba? Fazla mı şişirmemiz lazımdı? <laughs> İşte, <laughs> işte patladı, gördün mü?
<laughs> Patladı.
Ya böyle bir şey olamaz. Demek ki portakal kabuğuyla patlıyormuş. Diğerleriyle de denedik, olmadı. Ya gerçekten birazcık böyle kalbim güm güm attı. Diğerlerini de denemek istersen buyurun.
Ay.
Al.
Aa, baba.
Bir tane dene bakalım. Bak böyle benim de yaptığım gibi, bak bak böyle.
Böyle ortadan mı sıkayım?
Ben böyle yapıyorum bak, böyle yapıyorum. Burada sıktığım zaman buradaki su oraya geliyor.
Oradaki su.
Evet, şöyle sıkıp yakınlaştır.
Tamam. Tamam.
Al.
Buradan uzak ama bu.
Öbür ikisini patlatmayız. Fazla böyle heyecan yapıyorsun çünkü.
Şuradan yapıyorum.
Yakın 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 yakın. Çok yakın çok yakın.
Ya çok ses geliyor baba, korkuyorum, elim acıyacak. Ay. O sen bunu zaten sıktığın için
Onu sıkmadım. Onu sıkmadım.
bunu sıkmadın mı?
Aa, sana yeni vermiştim.
O zaman benim mi gücüm yok?
Hayır.
Sıkamıyorum ki ben.
Hayır, benim yaptığım gibi diyorum ama benim yaptığım gibi yapmıyorsun ki sen.
Burada.
Bak böyle çekil. Bak böyle yapacağım. Bak böyle yapıyorum bak. Çekil oradan, patlıyor yine bak.
Ay. Aa!
Ha, olmadı. Bu sefer olmadı.
<laughs> Patlayacak.
Çok heyecanlanıyor insan ama.
Aa!
Aa, kendi kendine.
Değdirmeden patladı. Bu niye küçüldü baba?
Hayır.
Bu neden?
Aa, o da küçüldü. Suyu geldiği için küçüldü. Suyu geldi. Patlatmadı ama suyu geldi. Asit onları bu şekilde.
Aa delindi baba, delindi bak, delindi.
Del Aa, delindi.
Delindi, deldi bak.
Bakayım.
Üç tane delindi.
Asit deliyor. Çünkü asitli olduğu için.
Ya bir, biraz daha küçülecek o.
Aa. Evet, buna da böyle etki yarattı. Süper oldu.
<laughs>
Bakayım. Evet, burada delikler var. Bu küçülüyor. O da bize kalsın ya.
Çok güzel oldu.
Ya hakikaten çok heyecanlandım.
Yumuşacık oldu.
Çok güzel bak.
Daha yapmayalım.
Küçülüyor, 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 küçülüyor. Aa, sıktım patlattım.
Aa, o da patladı.
Elimde patladım.
<laughs>
O da artık patlar herhalde.